Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Oyuncu, yazar ve gazeteci Rıza Akın önceki gün rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmış, yapılan kontrollerde beyin kanaması geçirdiği belirlenmişti. Ameliyat sonrası yoğun bakıma alınan 65 yaşındaki sanatçı dün hayatını kaybetti. Vefat haberiyle sanat camiasını yasa boğan usta oyuncu için Beyoğlu Atlas sinemasında tören düzenlendi. Rıza Akın tören sonrası toprağa verileceği memleketi Adana'ya uğurlandı. Ben de bu üzücü haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.